Kardeşlerim selamünaleyküm, abilerim, ablalarım, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız agalarım, umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar balıklarımıza et yetiştirmekten artık yani gına geldi. Birader un kurdu atıyoruz, un kurdu atıyoruz, un kurdu atıyoruz. Ve yorumlarda da dün paylaştım, dedim ki arkadaşlar Instagram'da bir paylaşım yaptım. Dedim ki arkadaşlar bana video konusu önerin. Ee, bazı video konuları geldi, hatta bunlardan da size bir bahsedeceğim, bir saniye. Elime iki kağıt yazdım biraderim. Dedim ki acaba ne video çeksem diye. Sizlerden Instagram'dan gelen video önerilerini şimdi birkaç tanesini size söyleyeceğim. Bunlardan çekeceğim arkadaşlar. Artık hangi sırayla çekmemi, yüklememi istiyorsanız onları da bu videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da sizler ne tarz bir video izlemek istiyorsanız onu da arkadaşlar bu videomuzun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar aklımda şu anda bu videoyu zaten un kurdunun üretimi için çekeceğiz. Çünkü arkadaşlar ciddi manada bir un kurdu harcıyorum. Cikletleri olsun, sizleri olsun. Dedim ki bu un kurdunu neden üretmiyorum? Bugünkü videomuzda un kurdunu üreteceğiz. Ama onun dışında ne videolar gelecek sizlere bir başlıklardan söylemek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle Pet Shop açarken e, neydi abi? Dükkan açılışından beri iyi ve kötü geçen tecrübeler hakkında bir arkadaşımız video istemiş. Bunun, bunun özelliği arkadaşlar iyi ve kötü olarak iki sayfa yazı yazdım. Bunlardan size bahsedeceğim bir video çekeceğim. Bu videonun hangi sırayla yüklenmesini istiyorsanız onu yorumlarda yazabilirsiniz. Onun dışında favori balıklarım, para kazandıran balıklar, ciklet balığı nasıl üretilir ve tüm detayları. Abi ne yaparsan ürer, ne yaparsan üremez, nerede bakabilirsin, nasıl bakabilirsin, bunlar hakkında bir video çekeceğiz. Arkadaşlar Sultan Papağanı ile alakalı video istenmiş, biliyorsunuz bir Sultan Papağanımız var kardeşim. Ey yavrum, onunla ilgili bir video istenmiş. Bunun da dışında bakıyorum balıkların davranışı ve ilginç halleri hakkında bilgi, e, bilgi videosu istenmiş. Bunlardan birkaç tanesini çekeceğiz. Hatta bunları çekeceğim. Bunları ben listeye aldım ama bunları hangi sırayla yüklememi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da arkadaşlar kendi görmek istediğiniz videoyu buranın yorumlar kısmına yazın. Ben de onların videosunu çekeyim. Arkadaşlar şimdi un kurdu ciddi manada mükemmel bir şey. Hiç riskli iş değil. Balıklara verilebilecek abi en iyi canlı yemlerden bir tanesi. Ben çeşitlerini kullandım. Mesela örneğin su piresi kullandım arkadaşlar. Su piresi ürettim. Su piresinin şöyle bir handikapı var. Pet şişe içerisinde elli yüz T L'ye alınabiliyor. Ama arkadaşlar çok az var içerisinde. Grama vursan gram gelmiyor. Üretmek istesen yeşil suyun içerisine koysan arkadaşlar bu sefer de tamamen olay şans üzerine. Çünkü ben bir ürettim. Abi aynı şartları arkadaşlarım uygulasa da üremeyebildi. Ne oluyor demek ki? Su piresi maalesef arkadaşlar benim gözümde düştü. Ondan sonra kan kurdu. Abi kan kurdu efsaneydi. Küçük balıklar için özellikle hususen arkadaşlar lepistes canlı doğuran türleri, genetik tetralar vesaire, bunların yiyebileceği canlı yem kategorisinde bir yem. Kan kurdu ama kokuyor abi. Ciddi manada bir kokusu oluyor ama manyak bir şey. Etçil balıklar hayvan gibi yiyor.
Ondan sonra işte lepistesleri kudurtuyor. Kan kurdu da öyle bir canlı. Onu kışın böyle soğuklar, karlar, kışlar bastırdığı zaman dükkana tekrardan getireceğim. Kan kurdu da öyleydi. Peki başka ne tarz balıklar, ne tarz canlılar verilebilir? Agam, un kurdu da bunlardan üçüncüsü diyebilirim. Sonuç itibariyle ben hepsini denedim. Artemia'yı da dahil edebiliriz buna. Artemia yavru balıkları oluyor. O da çok çok pahalı. Artık alınacak durumları çoktan geçti kardeşim. Artemia elendi. Artemia'nın yerine kan kurdu olabilir. Kan kurdu da işte sıfır boyu balık yiyemiyor maalesef. Ondan sonra arkadaşlar böyle velhasıl kelam dört farklı canlı yemi de bahsetmiş olduk bu videonun başında. O zaman un kurdu nasıl üretilir? Bunun üretim videolarına başlayalım hep beraber. Agalarım, like atan, yorum yapan tüm dostlarıma teşekkür ederim. Neredeyse iki ay geçti. iki aydır ara vermeden video çektim. Ciddi manada bu son bir iki gündür e, düşünüyordum agam ne çekeceğiz, ne çekeceğiz. Agalarımız video istiyor, ne yükleyeceğiz. Ondan sonra dedim ki dün vallahi ChatGPT'ye yazdım. Dedim ne video çekeyim kanka? Söyle bana dedim. Bu adamlar dedim bizden yorum yapıyor, like yapıyor. Adamlar istediklerini belli ediyor. Dedim biz bu adamlara ne video çekeceğiz? Ondan sonra oradan birkaç başlık aldım bunların da dışında. Ondan sonra Instagram'dan doğrudan size de sordum. M Doray Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Siparişlerinizi de oradan bana gönderebilirsiniz. Dedim ki ne istiyorsunuz abi? Oradan da bize yorumlar geldi. Abi un kurdunu üreteceğiz. Un kurdu nasıl üretilir? Aslında çok kolaymış. Biraz araştırma yaptım. Zamanda Nevşehir'deyken yapmışlığımız vardı ama şu anda ciddi manada profesyonel yapacağız. O zaman olayı anlatayım. Arkadaşlar şimdi un kurdu dediğimiz canlı e, başta bir kurt, tamam mı? Şu anda kurt halindeler. Kendilerini ipek böceği gibi koza yapıyor abi bunlar. Koza yaptıktan sonra buna pupa diyorlar. Pupanın içerisinden örümcekler çıkıyor. Pardon, örümcek değil. Hamam böceğine tarzı benzeyen bir böcek çıkıyor. Ama arkadaşlar un kurdu da ve bu un kurdundan oluşan böcek de kesinlikle tırmanamıyor. Yani koyacağınız herhangi bir kabın içerisinde ağzı açık olsa dahi arkadaşlar un kurtları yahut un kurdunun böceğe dönüşmüş hali, hamam böceğine dönüşmüş hali çıkamıyor arkadaşlar. Tabii ben hamam böceği diyorum benzettiğim için. Ondan daha küçük oluyor, daha yavaş yürüyor ve ondan biraz daha tatlı en azından. Çünkü hamam böceği biraz daha çirkin. Arkadaşlar sizlere peki ben ne halini gönderiyorum satın alacağınız zaman? Arkadaşlar ben sizlere kurt halini gönderiyorum. Yani balıklara doğrudan verebileceğiniz halini sizlere gönderiyorum. Ama üretmek isterseniz arkadaşlar şimdi size göstereceğim onu da. Bakın şu görmüş olduğunuz un kurdunun pupası arkadaşlar, tamam mı? Şöyle kamera iyicene bir yaklaştıracağım. Çok, tam çok da çıkmıyor ama bu un kurdunun Bir, e, pupası. Bunu yakından size çekerim. Arkadaşlar bunun içerisinden böcek olarak çıkıyor, tamam mı? Ve bu böcek ciddi manada abi yumurta saçıyor etrafa. Ondan sonra o yumurtalar belirli bir zaman sonra ne oluyor? Mikro mikro un kurtlarına dönüşüyor. Aslında şöyle bir şey var. Eğer kendiniz üretirseniz bunu lepisteslerinize dahi verebilirsiniz. Niye? Abi çok inceler, büyük olduklarında hani cikletlerdir, etçillerdir veriliyor ama arkadaşlar onlar eğer kendiniz üretirseniz o zaman lepisteslerinize falan da verebilirsiniz. Aynı zamanda bunu satıp para da kazanabilirsiniz. Çünkü tanesi bir T L, bir buçuk T L bandında satılıyor. Ha benden toplu aldığınız zaman fiyatı bende elli kuruşlara kadar düşüyor. Hatta normal benden alıp satışını bile yapabilirsiniz ama alıp üretip satmak isteyenler için de dediğim gibi abi üretim hem balıklarınıza verebileceğiniz hem de para kazanabileceğiniz bir şey. O zaman balıklara ben bir atayım. Abi balıklarda peki özelliği, faydası nedir? Onu da bir konuşalım. Arkadaşlar canlı un kurtlarımız. Abi balıklardaki özelliği görüyorsunuz nasıl yiyorlar ama. Abi on numara. Balıklarda nasıl bir faydası var? Şimdi arkadaşlar esasen baktığınızda bütün yemler bir hamur, tamam mı? Hani abi şey diyorlar, beta yemi, lepistes yemi, ciklet yemi. La esasında bunların hepsi hamur hamur, tamam mı? Sadece buradaki özellik farkı ne biliyor musunuz? Ya kötü kalitelerle iyi kaliteler diye anlatacağım. Kalkıp da şimdi bize dava açmasınlar. İyi kalitelerin adını verebiliriz ama kötülerden bahsetmeyelim. Arkadaşlar iyi marka nedir? Sera, Tetra, J B L, ondan sonra Tropical, bunlar kaliteli. Arkadaşlar bunlar da aslında baktığınızda bir hamur, tamam mı? Bu hamurun içerisine anneniz nasıl işte, e, börek yapıyor ya, işte kıymalı börek falan filan. Bunlar da içerisine arkadaşlar et katıyorlar. Kattıkları etin miktarına göre, suya renk verip vermeme durumuna göre kaliteleri belli oluyor. Ama dandik yemlerde ne oluyor? Daha çok hamur ve daha çok boya olduğu için suyunuzu boyuyor, balığa iyi gelmiyor. Peki bu böceğin özelliği ne? Arkadaşlar bu böceğin özelliği artık Sera, Tetra, J B L, Tropical gibi daha üst segment yemlerin bile üstünde bir yem. Neden? Arkadaşlar onlar kaliteli et hamurları iken bu arkadaşlar direkt doğrudan protein, ağır proteine sahipler. Bu yüzden balıklarınızın rengini, üremesini arttırırlar. Abi balık et yiyerek besleniyor. Diğerinde balık hamur yiyerek besleniyor. Olay tamamen bundan ibaret. Şimdi arkadaşlar un kurdunu tanıdığımıza göre, ne işe yaradığına göre, peki bu agam nasıl üreyecek? Bundan sizlere bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar eğer ki size gönderdiğimiz un kurtlarının içerisinde artık böyle pupaya dönmüş olanlar varsa ne yapmanız gerekiyor? Size bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar pupaları tek tek toplayacaksınız, tamam mı, elinizle. Onları talaşın falan bulunduğu bir kaba koyacaksınız. Ondan sonra orayı bekleyeceksiniz. Bunlar pupalardan zamanı geldiği zaman böceğe dönüşecekler. Böceğe dönüştükleri zaman artık yumurta dökme zamanı, tamam mı? Orada ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar zaten pupalarımızı Un kurtlarından ayırmıştık, tamam mı? Pupalar böcek oldu ya. O böcekler arkadaşlar yumurta saçıyor ve bunlar zamanı geldiğinde un kurduna dönüşüyor. O yumurtalardan un kurtları çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar bu un kurtlarıyla böcekler aslında birbiriyle kavga ediyorlar. Yani savaş var. Yeme durumları da var. Bu da ne zaman olabilir? Arkadaşlar eğer ki siz büyük un kurduyla bir e, pupayı, yani böceğin oluşacağı o pupayı yan yana koyarsanız, az önce size gösterdiğim şeyi, un kurdu aç kaldığında pupayı yiyebiliyor. Ama siz pupaları ayırırsanız arkadaşlar sınırsız bir üretim var. Ya pupanın başına bir şey zarar gelmiyor, gelemiyor. Böcek de kendi larvasını yemiyor zaten, tamam mı? Orada abi on numara beş yıldız üretim başlıyor. O zaman ne yapalım? Şimdi kendimiz bu anlattıklarımızı yapalım. Abi pupaları toplayacağız, tamam mı? Üretime başlayacağız. Bunun da size ilerleyen zamanlarda böcek halini, yumurtalardan yeni çıkan o mikro un kurtlarını sizlere göstereceğim. Bunların zaten satışlarını yapıyoruz. Kendimiz de kullanıyoruz. Arkadaşlar bizim kargocu abi geldi, kargolarımızı götürdü. Bir gittim geldim bulundum. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şu pupaları toplayalım. Ondan sonra yeni habitatlarını oluşturalım. Abi un kurdu üretimi hayırlı uğurlu olsun. Bunu size gösteriyorum. Yapın, yolunuzu bulun abi, tamam mı? Çünkü ciddi manada Facebook gruplarından satabileceğiniz, balık gruplarından satabileceğiniz, sahibinden nokta com'da satabileceğiniz arkadaşlar size bir e, ek gelir kaynağı gibi bir şey. Ve aynı zamanda şöyle de bir şey de söyleyeyim size. Arkadaşlar un kurdu kokmuyor. Kan kurdu gibi değil. Yani onun kokusuyla akvaryum kokusunu kıyaslarsanız akvaryum un kurdundan daha fazla kokuyor diyebilirim yani, tamam mı? Yani e, aileniz istemiyorsa bile bunu alıp atıyorum akvaryumunuzun dolabı var yani, bu masalı falan dolabı. O dolabın içerisine koyarsanız emin olun ailenizden kimse orada bir kokuyu fark edemez bile. Yani kimse yok e, çakmadan bunun üretimini de yapabilirsiniz. Ben zamanında Nevşehir'deyken arkadaşlar yapmışlığım oldu. O yüzden size söylüyorum. Hani eğer evde abi bu tarz şeyleri koymamız sıkıntı diyorsanız öyle bir de durum var. Abi kargoyla gönderiyoruz biz bunları. Canlı bir şekilde geliyor da size ya. Gerçekten dayanıklı bir canlı. Abi kışın dayanıyor, sıcakta dayanıyor. on numara unbelievable bir canlı. Şimdi o zaman ne yapalım abi, toplamaya başlayalım pupalarımızı. Ondan sonra üretim ki. Hadi bakalım, bir bu kaldıydı. Bu haltı da yiyelim, ondan sonra durumlara bakacağız kardeşim.
Arkadaşlar böyle bir elek un kurdu üreteceksiniz, gerçekten çok iyi oluyor. Neden derseniz arkadaşlar tozla toprakla birlikte duruyorlar. Onları elemekte çok daha iyi oluyor. Çünkü mesela şöyle aldık ya, ne oldu? İçinde işte dışkıları var, o toz toprakları falan var. Bunlardan ayrılması için abi bir eleğinizin olması gerçekten on numara oluyor. Şimdi ne yapacağız? Bakın şurada yakın çekimde sizlere göstereyim. Bakın bu bir pupa, tamam mı? Bunun içerisinden o küçük böcekler çıkacak ve o böcekler de arkadaşlar yumurta dökecekler. O yumurtalar da büyüdüğü zaman bunlardan oluyor. Şöyle göstereyim. Yani bizim yapmamız gereken şey şu anda un kurdunu Şu pupalardan ayırmak. Çünkü bu pupaları aç kaldıkları zaman yiyorlar. Yedikleri zaman ne oluyor? Üretiminiz sekteye uğruyor. Bunların bazıları hareketlendi bile. Ben de bazen çünkü görüyorum, böyle gönderiyorum arkadaşlara, gönderdiklerimizde de bazen bunlardan oluyor. Arkadaşlar bu saatten sonra göndermeyi pek düşünmüyorum açıkçası bunlardan. E çünkü niye? Bunları kendimiz üretelim madem öyle, bunların da bir videosunu çekelim diye düşünüyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim, bayağı da var aslında, eğer ki dikkatinizi çekerse bilmiyorum ama şimdi ne yapacağız? Şurada ben bir kendime poşet ayarlamıştım. Bu poşetin içerisine bu pupalarımızı koyacağız. Öncelikle ne yapalım? Abi şöyle bunu bir buraya bir koyalım, bir elensin, tamam mı? Şöyle kardeşim gördüğünüz gibi şuraya atacağız. Bunu bu şekilde alıyorum. Böyle yapıyoruz ki gördüğünüz gibi arkadaşlar akıyor. Gördünüz değil mi? Şöyle bakın. Akıyor. Böyle yaparaktan arkadaşlar kumlardan ondan sonra bunun o pupalarını ayıracağız. Kurtlar da zaten dökülüyor benim o şeylerin arasından. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yapacağımız tek şey küreğimizi yana koyalım. Araçlar ne oldu? Gördüğünüz gibi kurtlar sadece kaldı. Bu kurtların içerisinden tek yapacağımız şey şu pupaları toplamak. Hatta merak ediyorum kaç tane var diye. Bunların da sizlere sayısını e, isterseniz söylerim. Abi hareket edenleri var mı acaba? Hareket edenleri görebiliyor muyuz? Acaba bunun şimdi hareket edecek mi? Bu bir pupa diye geçiyor işte. Bunlar ölü falan değil. Bunların içerisinden böcek çıkıyor. O böcekler de yumurta bırakıyorlar arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu pupaları un kurtlarından ayırmamız gerekiyor. Ayırdıktan sonra işimiz daha rahat olacak. Şimdi abi aslında ben buraya bir tas daha getirsem güzel olur. Bir saniye. Ben bir işimi bir halledeyim, geleceğim. Kardeşlerim işlemimiz tamam. Şimdi buraya ne yaptık? Yumurta kabuklarını koyduk. Yumurta kutusu kabuklarını desek daha doğru gerçi. Daha mantıklı olur. Arkadaşlar şurada da şöyle e, pupalarımız çıktı. Abi bayağı da pupa çıktı. Bilmiyorum hani sayısı kaç tane ama size az gibi gözükmesin. Ciddi manada var. Bunların hepsi dediğim gibi böcek olacak. Acaba saysam mıydım, saymasam mıydım bilmiyorum ama bak misal veriyorum. Şurada bile kaç tane var? üç, dört, beş, yani burada bile yirmi tane falan var arkadaşlar, inanmazsınız ama şöyle göstereyim, saymak isteyen saysın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, neredeyse yirmi tane falan düşünün ki burada var. Şimdi ne yapacağız? Biz bunları arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya atacağız. Demek oluyor ki burada da bir yirmi yirmi beş tane olsa kırk beş tane attık diyelim. Ondan sonra şöyle altmış beş yetmiş tane attık diyelim. Şöyle herhalde bir yani yüz yirmi beş yüz elli tane falan. Yo, burada da var arkadaşlar, herhalde bir yüz elli iki yüz tane kadar pupa attık, tamam mı? Şimdi yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, araştırdığım kadarıyla bunu böyle bekleteceğiz. Zaten bunlar canlanıp da e, tırmanamıyorlar. Bunlar böyle takılacaklar. Kurtlar doğduktan sonra da yani şey e, böcekler doğduktan sonra da ne yaparız? Biz buraya bir besinmesini atarız. Şu anda besin falan atmayacağız. Sonuçta Durduk yere bozulur. Niye dersen şu an canlı yok ki nasıl yesinler. Hani bunlar bir canlansın. Ondan sonra burada çıktıkları zaman canlandıklarında ben size bunun videosunu çekerim. Bunu ne yapalım abi? Arka tarafta bunları güvenli bir yerde saklayalım. Milletin çöp zannedip atmayacakları bir yere koyalım. Neresi mesela, ben buraya koyayım, babama da söyleyeyim. Çünkü bazen dükkana geliyor, temizlik falan yapıyor. Arka tarafı toparlıyor. Güme gitmesinler. Vallahi arkadaşlar bunları bu şekilde buraya yerleştirdik. Şimdi şöyle bir bakalım. Abi şu Japonların da la videosunu çekeceğim. Videosunu çekeceğim. Daha çekemedim. Bir tanesi daha satıldı. Bunlar bitmeden inşallah bunların bir hani bu nasıl bir balıktır videosunu çekeceğim de inşallah çekeriz. Ondan sonra Melek Reis. Melek Reis kardeşim bizim buradaki half black'ler. Vallahi arkadaşlar biz bu acayip genetik tetra satıyoruz la. Acayip. Yani bu ara var ya tüm her şey durdu, genetik tetra üzerinden gidiyoruz yani. Yalnız bunlara da bir su eklemesi falan bir şey yapsaydık. Oğlum acaba bizim yine ısılar kaç oldu ki la? Arkadaşlar ısı kontrolü yapıyoruz hemen. Vallahi arkadaşlar, kardeşlerim, şu an ısımız yirmi iki derece. Oğlum var ya bayağı iyi ya. Yani benim şu an yaptığım işle iyi tasarruf ediyoruz gerçekten. Bak bu yirmi iki derece, yirmi iki derece güzel. Şuraya bakayım diyeceğim. Oğlum bunlar da yamyam sürüsü la. Burada gözükmüyor ki arkadaşlar, bakamıyoruz bile. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla evet burası da yirmi iki derece. Bu agalarıma bir yem verelim. Bunlara ne verelim? Ulan kurdu gerçi videonun başında verdik. Bunlara bu sefer de normal granül verelim. Arkadaşlar sattığımız kadar da yediriyoruz. Yemin olsun var ya, ciddi ciddi ben bunlara kurt yediriyorum ya. Şimdi şu kabağımızı bir açalım. Balıklarımıza bir yem verelim. Arkadaşlar ben burada da şöyle bir yem karışımı yaptım. Bilginiz olsun. Ee, bitkisel granül serayla protein granül serayı karıştırdım arkadaşlar. İkisini aynı anda veriyorum. Bilginiz olsun. Siz de almak isterseniz size de karışık yapar yollarım. Şimdi agalarım evlatlarımızı bir doyuralım ama evlatlarımızı nasıl doyuracağız? Burada da video konularımız var işte. Bunlardan dediğim gibi hangisini ilk sırayla çekmemi isterseniz, yüklememi isterseniz bana yazabilirsiniz. Ben bu akşam çünkü bunlardan bir iki üç tane daha e, video çekeceğim gibime geliyor. Akşam dükkandayım agalarım. Sizler için video ayarlayacağım. Madem video istiyorsunuz kardeşlerime video gelsin ya. Arkadaşlar yemimizi şöyle şutladık. Kardeşlerimiz yemimizi bir yesinler. Yalnız balıklarımız muhteşem. Su kalitemiz efsane. Gerçekten burada bir bakteri oturdu. Ee, bu bakteri konusunda arkadaşlar sizlere bir videoda anlatabilirim eğer isterseniz. Akvaryum nasıl temiz olur falan fistan diye. Arkadaşlar burada gerçekten değer veriyoruz. Abi burada iş yapıyor yani. Şimdi şuralara falan da agalarımıza bir yem atalım. Yiyin koçlarım yiyin. Arkadaşlar bu Senegal bişileri falan da bunlar da iyicene yeme alıştılar ha. Şunları da şuraya bir atalım. Ondan sonra şurayı bir inceleyelim.
Kedi balıklar nasıl yiyor ama. Kardeşim vallahi malıma çöküyorlar. Sanki malım onların malıymış gibi yiyorlar. Belki kendi malları olsa arkadaşlar böyle iştahla yiyemeyecekler ha. Elleri ayakları titreyecek ama hakikaten iyi saldırıyorlar. Arkadaşlar bunlardan dört tane devasa boyutta gelecek. Bir arkadaşımdan bekliyorum, geldiği zaman vallahi duruma göre elden hediye de edebilirim sizlere. Bilginiz olsun. Ee, bunların büyükleri var arkadaşlar. Bir hediye şekli düşünüyorum o konuda. Bakalım gelecek, büyük ihtimalle bugün gelmesini bekliyorum. Gelirse onu da yakın zamanda videosunu çekerim. Oğlum yemi bitirdiler lan. Kardeşim şurada iki cümle kuramadık ya. Biraz daha yem atalım. Reisler yesinler. Vallahi arkadaşlar lokma bırakmadılar, lokma. Nasıl yiyorlar ama. Arkadaşlar sera bu ya. Başka bir şey değil. Ondan sonracıma şuraya da kardeşim bir yem şekli yapalım. Balıklar obo abo. <laughs> Allah çarpsın ben bunlara sabah akşam yem veriyorum arkadaşlar. Yani şu hali gördüğünüz zaman diyorsunuz ki ay kirvem bu nedir diyorsunuz ama yalnız oğlum bizim buranın suyu öyle bir bozulmuyor la. Bak bak buranın suyunun var ya sadece şeyi kirli ha, siz söyleyin. Camları kirli. Hakikaten buraya ben sadece bir tane pipo sallamışım. O pipoyla bu kadar temizliği nasıl sağlıyoruz ben de <laughs> emin değilim. Yani o pipo şu camın dışında silebilseydi kardeşim gayet güzel olurdu. Buradan yalnız bazı balıklar ciddi ciddi damızlık altı olmaya başladılar. Bir ay sonra büyük ihtimalle arkadaşlar biz bunlardan ufaktan buradan yavru almaya başlarız gibilerden geliyor bana. Bilginiz olsun. Ondan sonra kardeşim şuralara da bir yem şekli yapalım. Abi oranda Japonlarımız yiyin keyfinize bakın şekerlerim benim. Arkadaşlar yatırımlık oranda almak isteyenlerin bilgisi olsun. Bakın şu an havalar çok güzel. Ee, kargoda dayanıyor. Bilginiz olsun. Kargoda şu an için gönderebiliyorum. Havalar güzel. Kargoyu da güzel sarıyoruz. Göndeririz yani. Burada da arkadaşlar bizim daha ucuz Japonlarımız var. Onlara da bir e, yem şekli yapalım. Yalnız oraya çok attık Bekir ben. Bunlar onu bitirebilir mi? O konuda biraz şüphelerim var. Bunlara biraz daha atalım. Yiyin koçlarım yiyin. Yiyin, altınbaş orandalarımıza da yemimizi verdik. Ondan sonracığıma kardeşim kim kaldı? Genetik tetra reislerimize vermeyelim mi? Kardeşim bunlar... <laughs> Oğlum genetik tetra deyip de melekleri atmamız ya da ne bileyim lepistesleri atmamız da bir manidar oldu yani. Oğlum çok iyi lan. Yalnız arkadaşlar bizim burada şu akvaryumda gerçekten biraz vatoz satmamız lazım. Kirletiyorlar kanka, bak yemin ederim size günlük dip çekimi yapıyorum. Allah çarpsın günlük dip çekimi yapıyorum. Olay gördüğünüz gibi bizim acilen ciddi manada bizim buradan o vatozları şöyle şutelememiz lazım. Yoksa sıkıntı ya, ciddi ciddi dışkı yapıyorlar la, böyle bir şey yok ya. Oğlum bu meleğe de ben bir yön veremedim ya. Vallahi melek isteyen melek isteyen çok insan var da şu meleğe bir yön veremedim. Vallahi dişisini erkeğini bile bilmiyorum ya. Hani bunu bir araştırıp şöyle güzel bir takım getirip de agalarım var istiyorlar hani abi işte melek balığı da görmek istiyoruz falan tarzında. Şu, şu agalarımı da bir artık görsem de onlar için bir melek yapsam güzel olacak da. Bakalım inşallah ilerleyen zamanlarda bunun hakkında bir yorum bekliyorum sizden. Bir melek de yapabiliriz. Çünkü isteyen dostlarımız çok. Ondan sonra herkese yem attık mı kardeşim? Aa, kese gözlerimizi atmadık lan.
Oğlum inşallah o iki, iki kese göz gitmeden vallahi bir videosunu çekmeyi istiyorum size ya. Bu kese gözleri arkadaşlar layık bir video çekmemiz lazım. Bunlara biraz fazla attık ama neyse, Danio Zebra reislerimiz de yem yesinler. Arkadaşlar Japon reis saldır. Bak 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 Japon reise bak. Vay yavrum vay, vay yavrum vay. Şu yanaklara bak, tatlı dillim, güzel yanaklım. Arkadaşlar yem gelince herkesin keyfi yerine geliyor. Ama vallahi oğlum bunların işi çok zor ya. Bunlar doğal ortamında nasıl yapıyor kirvem? Bu nasıl yem yiyor ya? İnan olsun anlamış değilim ya. Bak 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 birbirlerinin yanaklarına çarpıyorlar. Yanak kardeşliği kardeşim bunlar. İlginç değil mi la? Oğlum bunu dünya gözüyle görmenizi isterim var ya. Yani gücünüz yetmiyorsa, alamıyorsanız bile bunu satan bir pet shop'a gidin, tamam mı? Dünya gözüyle bir görün. Hakikaten çok tatlı bir şey ya. Bunu hakikaten görmenizi isterim yani. Vallahi kardeşlerim ben şimdi ırktan ırktan kaçıyorum. Aşağıda da bir şeyimiz yok. Büyük ihtimalle o gelen kedi balıklarını ben aşağıya şutlayacağım. Ondan sonra geldiklerine zaten videosunu sizlere ayarlayacağım. Kardeşlerim ben ufaktan arazi oluyorum. Kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşürüz. Like ve yorumlarınız benim için çok çok önemli. Abi siz like yorum yapıştırdıkça ben de video çıkartmak için her türlü yolu deniyorum. Bilginiz olsun. O zaman yarın yeni videoda görüşmek üzere.